Herkese selam. Bugünkü tarifimiz kuşkonmazlı kremalı makarna. Temizlenmiş olan iki yüz elli üç yüz gram kadar kuşkonmazlar ucundaki kart kısımlar alınıp atıldıktan sonra ikişer santim genişliğinde doğranarak bir kaba alınır. iki ya da üç tane taze soğan ince ince kıyılır. Birkaç tane küçük kapri biber doğranır. iki diş sarımsak ince ince doğranır. Bir tutam dereotu doğranır. Derince bir tavaya bir miktar zeytinyağı koyulur. Sarımsaklar kavrulur. Sırayla arkasından doğranmış soğanlar kavrulur. Biberler kavrulur. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave edilir. Kavurma işlemi sürdürülür. Bir çay kaşığı pul biber ya da kırmızı biber ilave edilir. Bir parça zencefil ilave edilir. Fakat daha sonra servis edilirken onu yemekten çıkarmak lazım çünkü tadı acıdır. Ve, e, doğranmış olan kuşkonmazlar bu karışıma, e, eklenir ve kavurma işlemi sürdürülür. Edilmiş olan sebzelerin üzerine bir miktar makarna dökülür ve birazcık bir buçuk çay bardağı kadar sıcak su dökülür. Ocağın altı kısılır ve ağzı kapatılarak pişirmeye alınır. Daha sonra üzerine bir buçuk çay bardağı kadar taze krema ilave edilir. Tavanın ağzı kapatılır, kısık ateşte beş dakika daha bekletilir ve daha sonra son olarak üzerine dereotu ilave edilir. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpilerek, e, servis edilir. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.